Ve Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun hançerlendim sözleri partide yeni bir tartışmanın da fitilini ateşlemişti biliyorsunuz. Kılıçdaroğlu'nun mesajı kime veya kimlereydi sorusunun yanıtını merak ediyoruz tabii ama Kılıçdaroğlu'na isyan bayrağı açan ilk isim Ekrem İmamoğlu o sözleri üzerine hiç almadı biliyorsunuz. Ve gözler bu sefer CHP Genel Başkanı'na Özgür Özel'e çevrildi ve 3 gündür sessizliğini koruyan Özel işte bugün konuştu.
Başkanım, iyiyim, sağ olun. Merhaba, teşekkür ederiz.
Ben boşuna demiyorum ki hançerlendik diye. Boşuna mı diyorum ben bunu?
Sürekli böyle hançerlendim diyor ya Kemal Bey. Bunu size söylediğine dair bir içinizde bir şey var mı?
Benim muhatap alacağım bir tarif değil. Ben öyle bir insan hayatımda hiç olmadım.
Eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun hançerlendim çıkışının ardından CHP içinde başlayan polemik büyüyor.
Beraber yola çıktığınız arkadaşlar, birlikte mücadele ettiğiniz arkadaşlar, kavgayı beraber verdiğiniz arkadaşlar, sonra dönüp size illa sen Cumhurbaşkanı adayı ol diyen arkadaşlar, sonra da dönüp tam tersini yaparlarsa ne dersin?
Geçen sene Mayıs ayında hepimiz çok umutluyduk. Sonra da hep beraber çok üzüldük. Biz üzüldük ama bize oy verenler, bize güvenenler bizlerden çok daha fazla üzüldüler.
Kılıçdaroğlu katıldığı canlı yayında 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde adaylığı ile ilgili tartışmaları değerlendirmiş, sert mesajlar vermişti.
Günah keçisi olarak bir kişi, vay efendim niye böyle yaptı? Olmaz. Her şeyden önce bir vicdan lazım. Benim adaylığım parti istedi, MYK istedi, parti meclisi istedi. Sen olmazsan olmaz dendi. Olduk.
Özgür Bey de dahil miydi bunu söyledi?
Efendim herkes dahil.
CHP lideri Özgür Özel grup toplantısında Kılıçdaroğlu'nun kendisini de hedef alan açıklamalarına cevap vermemiş, gazetecilerin sorularını yanıtsız bırakmıştı. Ana muhalefet lideri bugün sessizliğini bozdu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin her yönüyle değişerek, tartışarak ve kimseyi dışlamadan, vefasızlık etmeden ama öz eleştiri yaparak ilerlemesi gerektiğini tartıştık ve hayata geçirdik.
Özel, CHP'de yaşanan değişim sürecini hatırlatıp kimseye vefasızlık yapmadık dedi, mesajlarının adresi belliydi. 14-28 Mayıs seçimlerinde kolektif bir başarısızlık yaşadıklarını da sözlerine ekledi.
2023'te kolektif bir başarısızlıkla, hiçbirimizin masum olmadığı bir süreçle o büyük umudu kaybettik.